Merhaba, küp analizleri nasıl kullanılır? Birlikte inceleyelim. Detaylı rapor almak için kullanılan pivot bir ekran olan küp analizleri, kullanıcıların hayal gücüne göre istenilen kriterler doğrultusunda özel rapor hazırlanmasını sağlar. Acente, market, segment raporuna ihtiyacınız varsa ve bu raporu kompları, blokları dahil etmeden ADR, PPR, oda geliri ile aylara göre analiz edilmek istenirse küp analizleri ile istenilen verilere kolaylıkla ulaşılabilir. Seç kısmında program içerisinde kayıtlı hazır tasarımlar açılacaktır. Tasarımlardan herhangi biri seçildiğinde aşağıdaki grid oluşacaktır. Herhangi bir veri değiştirildiğinde veya daha önce çağrılmayan bir veri alana eklendiğinde aşağıda raporu yenilemelisiniz uyarısı çıkacaktır. Tıklanılarak gridin yeniden oluşturulması sağlanabilir. Grafik butonu açıldığında aşağıdaki datalara göre hazırlanmış olan bir grafik gelecektir. Örneğin pansiyona göre odanın ay dağılımı görüntülenmek istenirse 8. aydaki her bir pansiyon tipinin ne kadar değer olduğu ve kıyaslaması gösterilecektir. Alt kısımda ise her bir rengin anlamı yer alacaktır. Eylemler butonuna tıklanılarak aşağıda oluşturulan veriler Excel'e gönderilebilir veya yazdır butonu ile rapor formatında çıktısı alınabilir. Rapor içerisinde analizin aldığı bütün parametreler yer alacaktır. Filtreleme panelindeki koşullara göre rapor detaylandırılabilir. Konaklama tarih aralığı, rezervasyonun satış tarih aralığı, rezervasyonun oluşturulma yani sisteme kaydedildiği tarihe göre sınırlandırılabilir. Raporun istenilen bir para birimine göre oluşturulması sağlanabilir. Belli bir döviz tarihi itibariyle karşılaştırması yapılabilir. Döviz tarihi satışa veya günlük kurlara göre belirlenebilir. Eğer ElektraWeb grup otel mantığında kullanılıyorsa grubun tüm otellerine göre veri oluşturulması sağlanabilir. Yıl karşılaştırma yapılabilir. Bloklar dahil, hariç, bekleme listesi dahil veya hariç tutularak detaylandırılabilir. Bir alt kısımda konaklama şekillerine göre kısıtlama yapılabilir. Örneğin rapor sadece sold konaklamalar için oluşturulmak istenebilir. Rezervasyon statüsü konaklayan, ayrılan olarak belirlenebilir. Acentaya göre ve son olarak folyo kayıt tipine göre sınırlandırılabilir. Bu alanları kullandığımızda aşağıdaki liste bu doğrultuda oluşacaktır. Sol taraftaki alanda iki veya üzeri bir kırılım varsa, örneğin konaklama tipi artı pansiyon tipine göre rapor alınıyorsa alt kırılımlar vardır. Hepsini genişlet butonuna tıklanılarak tüm kırılımlar tek tek manuel işlem yapılmadan açılabilir.
Seçili alanlar içerisinde de filtreleme yapılabilir. İlgili ikona tıklanılarak örneğin sadece BB'ye göre rapor alınabilir. Eğer filtre varsa ikon kırmızı renkte görünecektir. Alana bir defa tıklanılarak sıralama aktif edilebilir. Büyükten küçüğe harf veya sayı bazında sıralama gerçekleştirilebilir. Örneğin uyruk ile ilgili bir analiz yapılmak istenirse alan sürükle bırak yöntemiyle aşağıya taşınabilir. İstenirse uyruk içerisinden de sıralama yapılabilir. Örneğin Türkiye seçilerek filtrelenebilir. Raporu oluşturmak için 3 alan bulunur. Bu 3 alana göre çizilmek istenen tablo oluşacaktır. İlk alan hangi verilerin geleceğini belirleneceği alandır. Oda seçildiğinde listedeki verilerin odaya göre oluşacağını ifade eder. Oda artı oda geliri görüntülenmek istenirse alan içerisinden seçilerek liste üzerinde iki verinin oluşması sağlanabilir. İkinci alan sol taraftaki gruplamayı ve sıralamayı ifade edecektir. Birden fazla kırılım eklenebilir. Oda veya oda gelirinin bu alanda belirlenen uyruk, pansiyon tipine ve oda tipine göre oluşturulması sağlanacaktır. Son olarak yukarıdaki sütunların neye göre oluşacağının belirlendiği alandır. Ay detayı, gün detayı gibi detaylar analiz edilebilir. Boş gelen satırlar o alanın rezervasyonda hiç kullanılmadığını ifade edecektir. Alternatif olarak bu üç alanın kullanımı sağ taraftaki butona tıklanılarak da yapılabilir. Alanların içerisinde adı yazılarak aratılabilir. Eğer ana ekranda yoksa işaretlenerek eklenebilir veya istenirse kaldırılabilir. Küp analizlerinde her işletme kendine özel tasarımları da kaydedebilir. Seç kısmında kolon tasarımını kaydet butonuna tıklanıldığında yan tarafta kaydet butonu aktif olacaktır. Aşağıda hazırlanan raporun programda kayıtlı kalması istenirse kaydet butonu ile oluşturulan tasarım adlandırılarak kaydedilebilir. Kaydedilen özel tasarımlar yine seç kısmında görüntülenecektir. İstenirse silinebilir veya yeniden adlandırılabilir. Rapor seçiliyken değişiklik yapılarak tekrar kaydedilirse son yapılan tüm değişiklikler tasarıma eklenmiş olacaktır. Tasarımı kaydetme aksiyonu yalnızca Hotel Owner yetkisine sahip kullanıcılarda aktif olarak gelecektir.